Merhabalar, bugün sizlere Havana hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Havana, Küba'nın başkentidir. 2.2 milyon nüfusuyla hem Küba'nın hem de Karayipler'in en büyük şehridir. Geçim kaynakları başta puro, şeker kamışı ve mısırdır. Havana uzun yıllar İspanyolların sömürgesi altında kalmıştır. Bu sebepten dolayı bazı sokaklarında İspanyol etkisi hala görülür. Havana, Latin Amerika'nın önde gelen kentlerindendir. Havana'da tropik bir iklim görülür. Havana sanayi bakımından da gelişmiştir. Kentte yeraltı kaynakları da mevcuttur. Havana 1515 yılında Conquistador Diego Velázquez de Cuéllar tarafından bugün ismi Batabano olan şehrin yakınlarında kurulur. 1519 yılında Havana bugünkü bulunduğu yere taşınır. Şehir bulunduğu konumun uygunluğu neticesinde gelişerek önemli bir ticaret ve askeri liman haline gelir. Şehir değerli hazinelerle yüklü İspanyol gemilerinin buraya çektiği korsanlar tarafından çok sayıda saldırıya uğramıştır. Şehir 1538'de yakılmış ve 1553-1555'te yağmalanmıştır. Havana 1607'de İspanyol kolonisi Küba'nın başkenti olur. Büyük Britanya 1762'de şehri alır ve daha sonra Florida karşılığında değiş tokuş eder. Şehrin tekrar İspanyollara geçmesiyle Amerika'nın en büyük korunan şehri olarak yapılandırılır. ABD'deki yasaklı zamanlarda Havana Amerikalı turistler için sevilen bir cazibe merkezi olmuştur. Her ne kadar gece kulüpleri ve kumarhaneler 1959'daki Küba devriminin akabinde kapatılmışlardır. Kübalı devrimciler devrimin akabinde 3 Ocak 1959'da Havana'yı ele geçirdiler. Özellikle görülecek yer barok ve neoklasik anıtlarıyla beraber en eski İspanyol koloniyal yerleşiminden olan La Habana Vieja'dır. Burası 1982'de UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası altına alınmış olup o zamandan beri bölge bölge restore edilmektedir. Bunun dışında bir başka görülmeye değer yer ise İspanyol valisinin o zamanlardaki makamı olan Castillo de la Real Fuerza'dır. Başka bir yer ise Körfez girişinin doğu tarafında olan La Cabana Hisarı'dır. Bütün bu restorasyonlardan mahrum kalan şehrin Centro Habana adlı semttir. Bu alana yapılan bir ziyaret Küba halkının yaşam koşulları hakkında daha gerçekçi bir izlenim bırakır. Şehir 2006 yılında 2,600 bin turisti ağırlamıştır. UNESCO'dan gelen yardım ve turizm gelirleriyle yeniden yapılanan Havana, eski parlak günlerine geri dönmeye başlamıştır. Açık hava müzesi olarak tanımlanabilecek kentin sayısız müzesi, koloniyal mimarisi, gastronomik çeşitliliği ve müziği ile tüm dünyada benzersiz bir konumdadır. Kentin batısında yer alan Santa Maria plajı hem yerel halkın hem de turistlerin ilgisini çekmiştir.
Havana, Küba'nın en önemli endüstri bölgesidir. Özellikle metal ürünler, makina ve kimya ürünleri önemlidir. Küba'da üretilen purolar Havana olarak adlandırılırlar. Şehir aynı zamanda ülkenin en önemli ulaşım merkezidir. Hem önemli bir doğal limana hem de uluslararası bir hava alanına sahiptir. Havana Koyu dünyanın en güvenli limanlarından biridir. Açık denize geçiş çok dar bir geçitle sınırlıdır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.